Japonya nasıl oldu da? Hiç kimse bakmıyor. Nasıl oldu da dünyanın en büyük ve en çok kazanan şirketlerin, devletlerinden biri oldu? Mesela ilginç değil mi?
Ama şey Güney Kore yüksek.
Şirketleri çok büyük.
Evet, Japonya.
Şirketleri çok büyük.
Mesela Japonya'da din yoktur biliyor musunuz? Japonların kendilerine ait bir algısı yok. Mesela Japonlarda cemaatler yoktur mesela.
Ya Japonya biraz karışık.
Tarikatlar var ya Japonya'da.
Hayır, Japonya'da
Bizdeki gibi şey değil.
Onların da tarikatları var.
din var da
Yani din dediğim bizdeki gibi böyle körü körüne saplandığımız ya da Avrupalı'nın işte her pazar günleri çoluk çocuk toplanıp kilise falan bir havaları yok.
Tarikatları var.
Orada var olma şekilleri bir tek Japonya. Güçlü bir devlet. Tamamen hikaye onlar için idol devlet. Orada böyle şeye çıkıp da işi insanları yönetecek yok. O yüzden de ne yapıyorlar? Adamlar sürekli en gelişkin şeye iş yatırıyorlar. Japonya bilime dünya kadar para yatırıyor. Adamlar 20 yıl verdiler. Yani biz simülasyon diye gördüğümüz şeyi adamlar aslında memleketlerinde kullanıyorlar. Yani bizim elimize 4G, 5G diye getirdiler.
bak bu.
Adamlar 4G'yi, 5G'yi yiyip bitirmişlerdi zaten.
Tabii
4G, 5G kalmamıştı ki.
şeyde de var. Hong Kong ve Japonya bu holistik alanla alakalı bayağı gelişmişler.
Şimdi arkadaşlar
Şimdi bu bir felaket senaryosu şu. Sanıyorum Londra'da yayınlanan bir dergide var. Bu uzak doğu ülkeleri işte Kore, Japonya, Çin, Endonezya böyle ufak yerlerde. Dünyada gerçekleşebilecek bir salgın savaşında aslında oralarda yapıyorlar bu deneyleri. Uzak ve gözlerden ırak. Patlama sebep.
genelde Afrika'da yaparlar şimdi oraya mı?
Yani Afrika çünkü artık hani şeyini yitirdi. Gücünü, kudretini yitirdi. Afrikalı kalmadı orada.
Yani AIDS'in, Ebola'nın filan denendiği yerler diye biliyorum ben.
Herkes tabii oralarda işte o yüzden buralardan çıkıyor olmasının sebepleri de bu. Yani oralarda bu işi yaparken patlak veriyor. Patlak verince Avrupalı ne oluyoruz diye veriyor. Tesadüf mü bütün bunların hep oralarda olması?
Ama biraz da onlar da çok değişikler ya.
Bir de şöyle, çok özür dilerim.
Yani yeme içme kültürleri anlamında.
Heh, onu diyecektim ben de.
Çünkü mikropla çok iç iç, yani hayır bir de mikropla çok ya arkadaşlar bakın küresel ısınmadan dolayı geçen Rus bilim adamları açıklamıştı.
Çiğ yiyorlar yani. Çiğ yiyorlar.
Buzullar içindeki yeni virüsler ortaya çıkmış.
Evet. Çünkü erime başladı.
Evet, yeni organizmalar ortaya çıkmış.
Buzullar eriyor. Buzullar eridikçe o buzulların içindeki fosillerden kaynaklı mikroplar o zamanlardan, yani buzul kütlesinin ağırlıklı yaşadığı dönemden kalan fosiller şimdi suların erimesiyle günlük hayata adapte olmaya başladılar.
Evet.
Bir ütopya...
Yani
Abi bak, hep çocukluğumuzda seyrettik işte uzay yolu filmleri.
Ah, konuşamıyorum yine. <laughs> Bak buraya gelince konuşamıyorum.
Milletin gidip uzaya koloniler kurması. Çocuktuk seyrettik.
evet.
Ya bunların sebepleri buradan sıkıldık değil. Dünyada bir şeylerin sonu geliyor.
Yani
Peki bir joystickle dünyayı yönettiklerini, güneşi yapay güneş yaptıklarını, bu erozyonları, bu holistik alan, bu yapay güneş de yapabiliyorlar.
Hangi güneşi yapay güneş yapmışlar? Ha, anladım.
Yani şu anda bir enter tuşu hem dünyanın sonunu getirir, hem dünyayı yönetir, hem de istediğini alır. Yani artık bir düğme, bir tuşla her şeyi halledebiliyoruz.
tamam, o yapay güneşi yapabilmeleri için aynı zamanda gerçek güneşe ihtiyaçları var. Yapayın enerjisini güneş olmadan alamazlar.
Nereden verecek? Yansıtma yapabiliyor. Aynı yaptılar onu zaten.
Yani
Ya tabii ki. Paralel evren gibi düşün
Aynı yaptı.
ayna görevi yapabilirler ama bunu zaten yapıyorlar.
Tayyar.
Şu an uzaya attıkları panellerle yapıyorlar bunu zaten.
James Webb.
Tabii tabii.
Ayna zaten biliyorsun.
Yapıyorlar zaten. Yani oradaki ısıyı, dünyanın son zamanlarda bu kadar aşırı ısınmasının sebebi ne? Güneşin gücünün artması, yeryüzüne geliş gücünün artması.
Aynen.
Bunun sebebi de attıkları uydular.
Aynen. Zaten yine aslında kutupları eriten insanoğlunun da katkısı var
Ya çok olmayabilir ama çünkü ozon tabakası da delindi ya biliyorsun.
Abi delindi ama ben söylüyorum.
kutupların erimesine.
Ozon tabakasının delinme sebeplerinden bir tanesi evet dünyadaki hava şartları ama attıkları, uzaya gönderdikleri, çöplük haline getirdikleri bütün o paneller ne oldu?
O solar sistemi bayağı kurdular yani.
Solar sistem cayır cayır yanıyor gökyüzü.
Tabii tabii. Yani o paralel evren kafasını, o holistik alan kafasını zaten şu anda yeni dünya düzeni olarak kullanıyorlar. Tek bir tuşla deprem yaratabiliyorlar, tsunami yaratabiliyorlar ve artık tabii ki, tabii ki.
Yakında başlarını yiyecekler.
Yani iklim silahı diyorsunuz.
Tabii tabii yani zaten Babagan neydi Babagan?
Baba Vanga.
Baba Vanga, eyvallah.
Baba Vanga, Baba Vanga.
Baba Vanga'nın öngörülerine göre zaten şu 2023 itibarıyla biyolojik saldırı aynen başladı.
6 ay, ilk 6 ay.
Başladı zaten.
İlk 6 ay, ilk 6 ay.
Yalnız bir şey söyleyeyim Savaş abi. Bu konuyla ilgili olarak farkında mısınız? Bütün çıkan bu felaketler, dünyada gerçekleşen, ya bunun Asya'sı şey olarak ben ayırmıyorum, insan olarak söyleyeyim.
Hep Asya. Asya.
Ya dünyayı mahvetmek için bu kadar çok güzel nimetlerin, bu kadar her şeyin insanoğluna hizmet etmek için yaratılmış böylesine bir dünyayı farkındaysanız hiçbir canlı mahvetmek için hiçbir şey yapmıyor. Tabiat bile kendi içerisinde bir denge halinde. Güneş hiçbir zaman için sabah doğmayacak mıyım diye kaygıya kapılmıyor. Yıldız gece var olacak mıyım diye endişesi yok. Ya da yazı oturup da kış gelecek mi ya, beni bulacak mı demiyor. Çünkü neden? Muhteşem bir şey yaratmış Cenab-ı Hak. Mevsimler de sırasıyla geçiyor. Gece karanlık oluyor, gündüz güneş doğuyor. Hepsi kendi içinde muazzam bir
Ve hiçbiri de vaktinden önce olmuyor.
Aynen.
döngü içinde. Baktığın zaman bu döngüleri bozan da, her şeye çomak sokan da, kendi nefsi ve hırsından dolayı doğayı mahvedip de bütün dengeleri bozan yine insanoğlunun kendisi.
Alo. Ne? Dedim baba yayındayım,
Zaten
Mutsuz
Çok acı,
canlı yayındayım.
çünkü.
Bugün sabah
çok acı bir şey.
Sonsuz arayış
gittim oradaydım.
Çok acı bu, çok
içine girdi.
bak bir
acı.
Ondan sonra canlı yayındayım ya baba, ben 3 ile 6 arası hep canlı yayındayım.
parantez açıp insanı koyarsan o parantezin içine, dünyadaki en vahşi yaratık insan.
Hastalığım bitti, canlı yayına gittim
Tabii.
Çok, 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 çok acı yani.
dün oradaydım.
Ya abi
İrem'le konuşmuş abi
Çok acı.
birine tecavüz eden, birini dolandıran, birinin malını mülküne çözen hayvan var mı hiç ya?
dedi. Biz dedi Paralar geliyor. Dedim ki bu işi şey yapsınlar. Dedim ne oldu? Dedi ki biz söyledik sana diye. Hem İlham oradaydı hem Okan oradaydı.
Ya var mı abi ya? Hayvan niye saldırır biliyor musun?
Ondan sonra biz hafta sonuna kadar gelen bir paralarımız var.
Ya korktuğu için saldırır ya aç kaldığı
Kapatacağız dedik sana.
Bir şey daha
için saldırır.
Ben de
Hayvanın
ekleyeyim size.
konuştum.
başka türlü birine zarar verme şansı yok.
Bak şimdi. Ne diyor?
Bir de bir şey
Hayvanın
Söyle bana.
daha ekleyeyim
doğasındaki
Ben sabah konuştum.
Tayyar abi.
saldırma içgüdüsü sadece bu. Ya açtır ya korkmuştur.
İkincisi tokken de yani karnı doyduysa o anda ormanın kralı aslan dediğiniz bile önünden ceylan geçse dönüp
Tamam işte doğru işte yılbaşı.
Deviriyor kıçını yatıyor.
bakmıyor. Dönüp bakmıyor ama biz de diyorum ya insanoğlunda o yediği tabaktaki yemek değil ona yetmiyor.
Yok dedi bana hafta sonuna kadar geliyor.
Ve ertesi günü düşünmeden bu kadar tevekkülle Cenab-ı Hakk'a iman eden yine hayvanlar.
15 hafta gelecek ödetecek. Merak etme sen. Bir bana bırak abi. Tamam.
Hiçbir hayvan stok yapmaz.
Olacak zaten merak etme.
Aslan doğada 3 tane daha ulan avlanayım da şu kenara atayım yarın ne olacağımız belli değil. Ya kuşun bile böyle bir kaygısı yok abi karınca dışında. O yüzden biz insanoğlu doyumsuzuz. İnanılmaz derecede aşırılığı seviyoruz. Bu yüzden Rabbim bize aşırılığı haram kılmış. Biliyor fıtratını yarattığı kulun ne kadar gidebileceğini.
Ne yapacağını.
O yüzden zaten birçok şeye yasak getirip de durmasını istemiş.
Katılıyorum. Bugünkü uhrevi cuma hutbemizin <laughs> yok, doğru söylüyorsun.
Yo ama gerçekten bunlar üzücü, çok üzücü şeyler yani.
Doğru söylüyorsun. Şimdi şu haberi bir tamamlayalım, bitsin ve hayatımızdan çıkartalım. Yani bugünkü masanın konusu da olarak çıkartalım.
Amip mi abi?
Evet.
Abi Amip Asya işte.
Güney Kore beyin yiyen amip olarak bilinen ve burundan insan beynine, bak burundan diyor, İnsan beynine giren Naegleria fowleri kaynaklı ilk ölüm vakası kayda geçtiğini duyurdu diyor.
Burundan giriyor. Ah maşallah.
Güney Kore söylüyor bunu. Olay şu, beyin yiyen amip olarak
4 ay sonra da Tayland'da bulunmuş abi.
Hmm.
bilinen o dediğimiz virüs çamurlu su, göl ve yüzme havuzu gibi durgun sularda bulaşıyor.
Hayatım çiğ yiyorlar bunlar ya. Adamların ağzından.
Hadi bakalım. Havuza da girmeyeceğiz.
İHA'nın haberine göre primer amibik bilmem ne olarak adlandıran menenjitlere sebep olan bu virüs burun iltihabı, yüksek ateş, bulantı, baş ağrısı, göz ağrısı gibi belirtiler kendini gösteriyor.
Bizde bir alakası yok ya.
Vakaların çoğunda kısa sürede bilinç bulanıklığı, koma ve ölüm meydana geliyor. Virüsün sıcağı seven bir amip olduğu için küresel ısınma nedeniyle vakalarda artış beklendiği söyleniyor.
Söyleyeyim. Ama ben bir şey söyleyeyim abi. Bu Asyaların biraz da yeme içmesini düzeltirlerse daha güzel. Bak biz de mesela Antep yöresine onları bir gönderelim, götürelim. Böyle Adana, Hatay. Böyle börtü böcek, yaşayan hayvan filan.
Ya adamlar
Bir gün herkes vegan olacak.
Yaşayan yengeç yemeye başladılar. Yengeç, yengeç yaşıyor. Bak şu anda bir yaşıyor, yaşıyor.
Çiğ yiyorlar ya.
Yaşıyor.
Çok acı ya çiğ.
Yengeç uçuyor, hareket ediyor, kaçıyor çiğ çiğ.
Ya maymun, maymun, bir dakika
Soya sosu döküyor, çıtır çıtır yiyor abi.
yürüyen her şeyi yiyorlar.
maymun hoş geldiniz diyor.
Maymunlar bitti, maymun yok.
Bir dinle Allah aşkına.
Şimdi o şeyler var. Turklar canlı canlı, çok besleyiciymiş.
Evet.
Niye şeyde Almanya'dan bizi seyredenler varsa onaylasın.
Ama Amit onların iyi burundan giriyor. Ben olsam başka yerden girerim yani. Yani Amit onları. Bence Amit bence burundan girmiyor.
Nereden giriyor?
Arkadan bir giriş var.
Amit'in girdiği yer orası.
<laughs>
Oh Allah'ım ya.
Ama bunlara giriyor. Bak dikkat et, Tayland'a gitmiş. Niye buraya gelmiyor? Burada çünkü burada kebabım var, sarma dolmam var, şalgam var, şalgam var, çiğ köftem var.
Burayı daha bilmiyor. Tabii tabii tabii. Biz etçiyiz abi, biz pişirerek yiyoruz yani.
Ay ay ay
Abi
Bir kere hayvan acıyla
ay.
bak o yöreyi kurtaracak ne var biliyor musun?
yaşayamaz olur.
Bak bizim 7 bölgesinin yemeklerini götür, gönder. Ege, Akdeniz, Güneydoğu, Doğu, Orta Doğu, İç Anadolu. Bak onlar geçsin onları, acılı şalgam götürsünler. Amit'in girecek yeri bulamaz. Amit hiçbir yere giremez.
Amip değil, amip.
Amip abi giremez bir yere. Bak burada bunların boş bulduğu yerden giriyor.
Term. Hiç utanmıyor ya.
Sen yengecin ağzını alırsan, yaşın kurtunu ağzını alırsan, ne yaptığın belli olmayan yemekleri yersen,
Ne kadar. Tabii ha. Bak bak sen.
Ya bir şey soracağım.
Karaktersiz. Ha.
Hakan, senin engin bilgine yani güvenerek soruyorum.
Allah razı olsun. Söyle.
Bu amipler nasıl bir şeyler?
Bak abi, amipler göze görünmez.
Ha, anlat. Bravo.
Öyle mi?
Lütfen anlat.
Gözde görülmez.
Evet.
Bunlar hayata parmak atmış amipler.
Tarağın nesi oluyor amip? Bak tarak diye bir... Tarak biliyorsun amipin.
O nasıl bir şey ya?
Hakan Solaker.
Sen attığı parmağı göremiyorsun.
Bak amip de
Ay midem yandı yemin ediyorum.
Amip girdim demez. Amip girdim demez.
gelir, girer.
Giriyorum der.
Girer.
Bak Tarak'ı tanıyor musun Tarak?
Tarak tanıyor musun?
Amip'in kankası biliyorsun.
Tamam.
Tamam. Şimdi hayır hayır saçmalama.
Tarak senin ilgine geldi. Şimdi alanına.
Lütfen harfleri değiştirmeyelim.
Tarak dedik ulan, ne dedik, bir şey demedik.
Beni niye ilgilendirsin? Seni de ilgilendiriyor.
Tarak'tan sen bahsettin.
<laughs> Hadi ya, seni de ilgilendiriyor.
Bahsetmedik.
Tarak senin içinde.
Allah'ım ya.
Tarak benim içimde.
<laughs> Ya git. Hakan alır mısınız buradan ya?
Sadece arkadaşı çeker misiniz ikisini?
Bak tarak benim.
Allah ya, benimle ne alakası var?
Çeker misiniz?
Bu adam bak.
Tarak benim kalbimde.
Biz bunları tanımıyoruz.
Abi ışınlan.
Tanımıyoruz.
Biz burada çok kendi halimizdeyiz.
Skati neredesin? Alo.